Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Mükemmel bir yarışma ile karşınızdayım. Yarışmamızı kısa bir şekilde özet geçiyorum. Önümde gördüğünüz bu iki araba her ne kadar birbirine benzese de aslında birisinin içinde mükemmel bir çizim var. Diğerinde ise hiçbir şey yok. Yani anlayacağınız yüzde elli şansınız var. Biz de Discord sunucumuzdan şanslı arkadaşlarımızı yarışmaya davet edip onlardan iki araçtan bir tanesini seçmelerini istedik. Bakalım mükemmel çizimi olan aracı mı seçecek yoksa dümdüz hiçbir şey olmayan aracı mı seçecek? Ve evet, yarışmamıza hoş geldiniz arkadaşlar. Önümde gördüğünüz iki arabadan bir tanesi çizimli, bir tanesi ise boş paket. Hangisinin çizimli olduğunu size de söylemeyeceğim. Tahmin edebilirsiniz. Yarışmacılarımız teker teker gelecek. Sağ veya solu seçecek ve ondan sonra aracı onlara teslim edeceğiz. Teslim ettikten sonra galeriye gidecekler ve stickerları kaldıracaklar. Eğer stickerları kaldırdıklarında çizimli bir araba varsa bize fotoğrafını atacaklar. Eğer yoksa da maalesef kaybetmiş olacaklar ama yine de bir arabanın sahibi olacaklar. İkisi de şu an çok kafa karıştırıcı. Ya sağı mı seçsek solu mu seçsek ben bile bilemedim şu anda ama ilk yarışmacımız gelsin ve bakalım hangisini seçecek, merakla bekliyoruz. Bu arada böyle yarışmaların gelmesi istiyorsanız, Car Parking'in gelmesi istiyorsanız bir beğeni bırakarak destek olabilirsiniz. Evet, hadi bakalım yarışmamız başlasın. Evet, ilk yarışmacımız Yusuf. Yusuf hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Gelebilirsin buraya doğru. Sıkıntı yok. Tamam.
Gelin abi.
Şimdi olayı biliyorsunuz zaten. Önünde iki tane çizim var. Çizimli olabilecek araç var diyeyim daha doğrusu.
Evet abi.
Çünkü bir tanesinde çizim yok, bir tanesinde var. Bunlardan birini seçeceksin ve ben sana direkt bunun satışını gerçekleştireceğim. Ondan sonra galerine gideceksin ve aracın çizimli olup olmadığını öğreneceksin. Tepkilerini merakla bekliyorum. Araçları inceleyebilirsin istediğin kadar.
İnceleyeyim abi.
Sence hangisi çizimli olabilir? Biraz böyle görüşlerini belirt.
Ee, R otuz iki biraz daha bana yakın geldi ya.
Neden peki?
<laughs> Bilmiyorum yani. Bayağı sıcak geldi. R otuz ikiyi de seviyorum. Penaltı vuruşu gibi ama bir tek orta yok.
Evet, yüzde elli şansım var yani. Çizim de çıkabilir, boş da çıkabilir. Yavaştan son kararına doğru geçelim.
Evet.
Evet.
Ee, sağ demek istiyorum. R otuz ikiyi tercih ediyorum.
Sağ demek istiyorsun. Tamam, o zaman satışı gerçekleştirelim.
Evet.
Eğer çizimli çıkarsa fotoğrafını bana yollamanı istiyorum. Stickerların üstündeki stickerları kaldırıp.
Tamam.
Eğer çıkmazsa da artık tepkini merak ediyorum. Evet, şimdi ana menüye dönüp galeriye gidebilirsin. Bakalım doğru mu bulmuşsun, yanlış mı bulmuşsun?
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hemen giriyorum. Bir dakika. Gir. Aa, bir dakika. Ha, üstündeki sticker'ı çıkart.
Evet.
Çok. Aa, çizimli çıktı.
<laughs> Aynen. Doğruyu bildin.
<laughs>
Bravo. İlkinden kazanan sen oldun.
Ya benim ya.
Teşekkür ederim katılımın için Yusuf.
Sağ olun.
Evet, ikinci yarışmacımız Uras. Hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Şimdi önünde iki tane araç var. İstediğin kadar inceleyip sağ ya da solu seçebilirsin. Hadi bakalım.
Tamam.
Gel buraya, yaklaş, araçların yanına kadar gidebilirsin. Seni yanıltmaya çalışıyor olabiliriz.
Tamamdır.
Dikkat et. Ona göre şansını kullan.
Tamam.
Bu arada izleyen arkadaşlar da tahminlerinde bulunsunlar.
Genellikle S iki binde fazla çizim oluyor ama H P'si düşük yanıltıyor olabilirsiniz, bilmiyorum.
Evet. Özellikle mesela bütün body kitlerini falan söktüm bazı araçların. Bazı araçları koydum.
Biri modifiyeli, biri modifiyesiz, bilmiyorum. Belki modifiyeli olandır. Şimdi
Hangisinin gerçek olduğunu, çizimli olduğunu sana verdikten sonra öğreneceksin. Onu da söyleyeyim.
tamam.
Evet, biraz daha incele, sonra kararını ver.
Ee, herhalde ben bu diyeceğim ya.
Soldaki mi? Evet.
Evet.
Emin misin?
Eminim.
Tamam, o zaman aracı sana satıyorum. Galeriye gidiyorsun.
Tamam.
Sonda beyaz bir sticker olacak. Onu kaldırıyorsun. Eğer çizim varsa, e, fotoğrafını bana atacaksın. Tepkini merak ediyorum. Galeriye git bakalım. Ana menüye dön.
Dönüyorum.
Evet, heyecanla bekliyoruz.
Haydi içindeyim. Sonda. Oha! Evet, çizim abi.
Evet, işte bu. Şimdi fotoğrafını bana atmanı istiyorum. İzleyenler de görsün.
Tamamdır.
Evet, iki turdur kazanıyorlar arkadaşlar. O yüzden biz de çok zorlu bir olay yaptık. Hem iki tane aynı arabadan seçtik. Farklı bir olayı yok. Hem de H P olarak da birbirlerine neredeyse yakınlar. Şimdi bu turluk size söyleyeceğiz hangisi olduğunu. Çünkü kafası çok karışacak bence. Bayağı bir kafasını karıştıracağım yarışmacının. Soldaki gerçek çizim, sağdaki ise Faruk'un yaptığı sahte çizim. Olmayan çizim yani. Sadece benim tek sıkıntı şu jantlar arkadaşlar. Buradan anlayabilir belki paralı jant olduğu için. Faruk, peki neden pembe? Bunu açıklar mısın?
Abi erkek adam pembe araba sürer.
Kral be. Benim sözümü de ezberlemiş. De sen bu sakalı ne zaman kesiyorsun?
Kesmeyi düşünmüyorum.
Evet, üçüncü yarışmacımız Kadir. Hoş geldin.
Hoş buldum abi.
Zaten içeriği biliyorsun. Önünde iki tane araba var. Bunlardan bir tanesi çizimli, bir tanesi ise boş. Sana en zoru gelmiş olabilir. Çünkü iki tane aynı araçtan koyduk. Ve yani bayağı bir kandırmaca oyun var burada. Gidip inceleyebilirsin yanlarına kadar her şeyiyle. Belki bir detay bulabilirsin. Hatta beraber inceleyelim. Şu ana kadarki en zor seçenek diyebilirim. Sağ ya da sol demen yeterli. İncele güzelce. Vaktin bol zaten. Yorumlara da yapabilirsin. Şu daha çok tercih ediyorum. Şu daha çok içime siniyor falan diyebilirsin.
Ee, abi şimdi e, burada bir kandırmacı olduğunu düşünüyorum ben. Ee, body kit yaparak yani modifiye yaparak bu aracı seçeceğimi düşündüğünüzü düşünüyorum. O yüzden soldaki araç diyorum abi.
Yani tam tersi de olabilirdi. Ama senin kararın. Bak son defa soruyorum. Sence hangisi?
Abi bir dakika bakıyorum. Abi sağdaki araç ya.
Bak emin misin? Böyle daha çok kafanı karıştırayım. Emin misin? Ge- gerçekten zorlu bu arada arkadaşlar. E, eminsin.
Abi sağdaki araç eminim.
Tamam o zaman. Sana bu aracı satalım. Evet Kadir, şimdi menüye dönüp bakabilirsin.
Tamamdır abi.
Tepkini merakla bekliyorum. Evet. Dım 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 dım.
Dım dım.
Keşke kararımı değiştirmeseydim ya.
Maalesef maalesef sana çok zor büyük bir oyun oynadık.
Yapacak bir şey yok.
<laughs> Özür dileriz. Sana denk geldi.
Yapacak bir şey yok abi, canınız sağ olsun.
Artık bir dahaki yarışmalara. Teşekkür ederim katıldığın için Kadir.
Rica ederim abi.
Al lan Kadir'e üzüldüm lan Faruk.
Abi ben de üzüldüm.
Ama yapacak bir şey yok. Yarışma kuralları gereği maalesef bu kandırmacaya beraber ortak olduk.
Abi biz şimdi dolandırmış oluyoruz değil mi?
Yo, yine bir şeyler veriyoruz. Dolandırma sayılmaz. Yalnız bu emin misin lafından sonra buna çevirmesi üzdü beni. Şimdi hadi bakalım diğer yarışmacıya geçelim. Evet, son tura geldik. Son turda Ege yarışıyor. Ege, yavaştan inceleyebilirsin araçları. Yanlarına gidebilirsin. Ba- Hislerini bana söyleyebilirsin. Sağ gibi hissediyorum ya da sol gibi hissediyorum. Bu arabanın şurası böyle, burası böyle. Bu arada seni kandırmaya çalışıyor olabiliriz. Buna dikkat et. Belki kandırmaya da çalışıyor olabiliriz.
Şu an inceliyorum abi.
İncele bakalım.
Arabalar güzel. Ona lafımız yok.
Evet. Heyecanlı bekleyiş.
Ben abi sol diyorum ya.
Sen sol mu diyorsun? Emin misin?
Sol abi. Son kararım. bir milyon ödül aldım mı yoksa?
Yok, bir milyon ödül yok. Araba ödülü var.
Tabii abi, sıkıntı yok.
Tamam. Eminsin değil mi?
Eminim abi, son kararım.
Tamam. Şimdi satıyoruz sana aracı.
Tabii.
Tamam. Şimdi menüye çık.
Hayır. Tabii.
Ondan sonra bak bakalım çizimli miymiş değil miymiş?
Tabii. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet. Evet.
Çizimsiz mi? Evet.
Maalesef çizimsiz denk geldi.
Sıkıntı yok abi. Yine de videoya çıktım ya, o bana yeter. Sizle konuşmam yeter.
Geldiği için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim abi her şey için.
Görüşürüz. Ve evet, güzel bir yarışmanın sonuna geldik. Ben acayip çok eğlendim. Herkesin tepkisi çok iyiydi. Böyle yarışmaların devamı için kesinlikle bu arada beğenmeyi unutmayın. Bu arada son kalan arabaları da göstereyim. Mesela arkadaş bunu seçseydi bu güzel çizimi alacaktı. Sunucumuz da bunu on, on beş yirmi milyonlara okutabilir. Onun dışında birkaç güzel çizim daha vardı ama sizi sıkmak istemedim. Eğer isterseniz bunun ikinci partı gelebilir. Bunu tabii ki beğenilerinizi de sağlayacaksınız. Evet. O zaman videonun sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.